Evet, Sayın Başkan. Şimdi Türk vatandaşı olan Suriyelilerin oyuna da talip misiniz? Onu sorayım ben size.
Hayır değiliz kardeşim. Değiliz ya.
Sonuçta Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmadı.
Hepsinin, hiçbirisinin... Susun bir dakika, susun.
Evet.
Gençler susun. Susun. Bakın, 2013'ten sonra verilen hiçbir vatandaşlık Suriyelilere geçerli değildir. Çünkü 2013'te Türkiye-Suriye ilişkileri diplomatik olarak kesilmiştir. Evet. Ve diplomatik ilişkinizin olmadığı ülkenin vatandaşına vatandaşlık veremezsiniz. Bir. İki. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün 1927'de çıkarttığı bir yasa vardır. Suriyeliler bir başka ülkenin vatandaşlığını alsalar dahi, bu Türk vatandaşlığı da dahil, Türkiye'de gayrimenkul sahibi olamazlar. Bitti. Onun için AK Parti tarafından vatandaşlık verilerek Türk milletinin elinden egemenliği alınmaya çalışılıyor. Türkiye Türksüzleştirilmeye çalışılıyor. Biz buna müsaade etmeyeceğiz. Verilen vatandaşlıkların Suriyelilere hepsi yok hükmündedir. Bunun dışında verilen vatandaşlıkların da kanuna aykırı olanlarının hepsini iptal edeceğiz.
Teşekkürler.
Sağ olun.